Değerli izleyiciler, Halk için Akciğer Hastalıkları ve COVID-19 Kongresi'ne yeniden hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel günü, Cumhuriyetimizin 97. yılını sizlerle birlikte kutlamaktan dolayı çok büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum.
Slide alalım.
Bu bölümde KOAH ve pandemiyi konuşacağız. Çok değerli, çok yetkin bir konuşmacımız var. Profesör Doktor Nurdan Köktürk, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi. Kendisi çok uzun yıllardan beri çalışmalarını KOAH alanında yoğunlaştırmıştır. Ve KOAH'ın yarattığı sorunlara çözümlerle ilgili çok önemli ulusal projelerde yer almıştır. Hatta bunların bazılarında birlikte omuz omuza el ele çalıştık. Bunun dışında uluslararası alanda da KOAH'la ilgili projelere katılmıştır ve halen ülkemizi bu arenada da çok büyük bir başarıyla temsil etmektedir. Evet sevgili Nurdan Hocam, şimdi KOAH ve pandemiyle ilgili bilgilendirmemize ve söyleşimize başlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle ben demek istiyorum ki nedir bu KOAH? Aslında nefes darlığı olanlar hep bunu yıllardır astımla ilişkilendirirler. Acaba astımım mı var derler. Ama son yıllarda KOAH'la ilgili farkındalık da epey arttı. Bunda eminim sizin yürüttüğünüz projelerin çok önemli rolü var. Peki o halde sorumu yineliyorum. Nedir bu KOAH?
Çok teşekkür ediyorum ben de sevgili Dilşat Hocama, Toraks Derneği'nin yöneticilerine, organizasyon komitesine böyle güzel bir organizasyonu yaptıkları için, bizi halkla buluşturdukları için tekrar teşekkür ediyorum. Ve bugün diyorum ki biz en iyi şeyi yapmaya çalıştık. 29 Ekim'i kutlamak için, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için en iyi bildiğimizi çalışarak yapmaya çalıştık. Bunun da onun için çok önemli bir sonuç olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bugün güzel geçsin, güzel bir bayram olsun sevgili hocam. Şimdi KOAH dediniz, KOAH nedir dediniz, astımla karışıyor mu dediniz. Bununla başlarsak doğru, astıma çok benziyor. Çünkü her iki hastalık da nefes darlığıyla seyreden hastalıklar. Nefes darlığı yaratıyor ama biraz farklı astımdan KOAH. Çünkü nedenleri farklı, başlatan nedenler iki hastalıkta birbirinden farklı. Birinde alerji ön plandayken diğerinde daha çok sigara ya da kötü yaşam koşullarında uzun süre kalmak risk faktörü olabiliyor. KOAH dediğimiz şey kronik obstrüktif akciğer hastalığı kelimelerinin kısaltılmışı baş harflerinden oluşuyor. Obstrüktif belki yabancı bir kelime, bu nedir bunu söylemek de zor. Tıkayıcı demek, daraltan, tıkayan, hava yollarını daraltan akciğer hastalığını ifade ediyor KOAH.
KOAH sonuç olarak daha çok sigara ile ilgili bir hastalık, özellikle gelişmiş toplumlarda sigara çok ön planda ama onun dışında son yıllarda hep söylüyoruz, bir grup gelişmekte olan ya da gelişmemiş toplumlarda özellikle yoksulluk, çocukluk çağında geçirilmiş kötü yaşam koşulları ve yine hava kirliliği, hem iç ortam hem dış ortam hava kirliliği KOAH'a neden oluyor. KOAH son zamanlarda elektronik sigaradan da bahsetmemiz lazım. Sigara artık çeşitli hallere büründü bizim için. O yüzden elektronik sigaranın da hiç masum olmadığını ve farklı olmadığını, onun da bir çeşit tütün ürünü, sigara olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Bu etkenler hava yollarımızı, o hava borularımızı nasıl daraltıyor ve ne tür yapısal değişikliklere yol açıyor? Kısa bir filmle görelim, daha kolay anlamak için araya filmimizi alalım.
Çok güzel olur. Çok şahane.
Akciğerler göğüs kafesi içinde yerleşmiştir ve sağ ve sol olmak üzere iki adet bulunur. Komşuluğunda kalp vardır. Vücutta soluk alıp verme işi akciğerin görevidir. Akciğerler soluk alıp verme sırasında bir balon gibi genişleyip geri dönebilen bir esnekliğe sahiptir. Nefesle alınan hava, trakea denen ana soluk borusundan ve sağ ve sol akciğerlere gidecek şekilde ikiye ayrılan bronşlardan geçerek akciğerdeki hava keselerine ulaşır. Alveol denilen hava keseleri açılıp bir odaya yayılsa 90 metrekarelik bir alanı kaplar. Hava keselerine ulaşan havadaki oksijen kana geçer ve kanla dokulardan gelen karbondioksit dışarı atılır. Bu sayede diğer organlarımız görevlerini yerine getirebilirler. Akciğerlerimiz iyi çalışmazsa kandaki oksijen düzeyimiz azalır, vücudumuz bu durumla mücadele etmek için daha hızlı nefes alıp vererek daha fazla oksijen elde etmeye çalışır. Bunun sonucunda akciğer yorgunluğu gelişir ve kanda oksijen istenen düzeyde sağlanamazsa bir süre sonra kalp yetersizliğine neden olur. KOAH'ta soluk yolları ve akciğerler sigara dumanı etkisindedir. Sigara dumanına maruz kalan akciğerler yıllar içinde iyi işlev göremez olur. Bronşların duvarı kalınlaşır. İçleri balgamla dolar. Bu durum sigara öksürüğü denen öksürük ve balgama neden olur ve tıp dilinde kronik bronşit olarak bilinir. Bazen de akciğerde hava keseciklerinin duvarları harap olur, genişler ve içleri havayla dolar. Akciğerlerin elastikiyeti bozulduğu için giren hava azar azar içeride birikmeye başlar. Bu durum normalden hızlı soluk alıp vermeye ve nefes darlığına yol açar. Tıbbi olarak bu duruma amfizem denir.
Evet, akciğerin tüm komponentleri etkileniyor bu hastalıktan. Özellikle hava yolları, alveol dediğimiz hava keseleri, damarlar ve hastalığın ileriki dönemlerinde göğüs kafesi pek çok biçimde etkilenmeler ortaya çıkar bu hastalıkta. Ama şöyle söylemek lazım, koah önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Hiçbir zaman çok pesimist, çok kötümser, karamsar olmaya gerek yok. Önlenebilir çünkü sigara içmek ve hava koşullarımızı ve hayat kalitemizi iyileştirmek o toplumlara yapabileceği şeyler olabilir ve tedavi edilebilir. Onu da daha sonra konuşacağız.
Bunlar çok güzel haberler bizi izleyenler için. Biraz da hastalık belirtilerinden bahsedelim mi? Bizi izleyenler ne gibi şikayetleri olduğunda acaba ben koah mıyım diye hekime başvurmalılar?
Sevgili Dilşat Hocam, nefes darlığı en önemli belirtisi KOAH'ın. Öksürük, balgam, hışıltı, göğüste tıkanma hissi, bunlar KOAH'ta gördüğümüz şikayetler. Şunu unutmasın izleyenlerimiz, öksürük ve balgam sigara başladıktan sonra sanki doğal bir şeymiş gibi algılanır. Her sabah kişilerin kalkıp da balgamlarını çıkartma ihtiyaçlarını duymaları sanki normaldir. Oysa aslında değildir. Çok erken bir bulgu olabilir. Akciğerlerimiz hasarlanmaya başlamıştır sinyalini size vermektedir. Bu bulgular, onun için lütfen nefes darlıklarını ve öksürük balgamlarını yaşlanmaya ya da sigaraya bağlı normal şeylermiş gibi algılamasınlar. Bunların mutlaka bir tanıya ulaşabileceğini düşünüp doktora başvursunlar.
Bunlar çok önemli uyarılar oldu. Bir takım şikayetleri var kişinin ve KOAH'tan şüpheleniyor. Hekime gittiği zaman neler yapılacak? Ne gibi tetkiklerle tanıya ulaşılıyor? Bu arada acaba ben başka bir hastalık olabilir miyim? Karışan bir başka durumda teşhis konulabilir mi diye akıllarına gelebilir. Bu konuda da biraz bilgilendirelim mi izleyenleri?
Tabii yani Allah'tan ki hastalığı, bir slaytlarımızı alalım. Evet, teşhis koymak zor değil. Biz üfleme testi dediğimiz bir test uyguluyoruz. Göğüs hastalıklarının denetiminde onların yorumuyla yapılan bir testtir bu. Test hiç zor değil. Böyle bir çeşit mum üflemeye benzer ama çok derin nefes alırsınız ve var gücünüzle üflersiniz ve bu sırada nefes ölçümü yaparız biz. Bu test bize koah tanısını koydurur, başka hastalıklardan ayrımı konusunda da çok yardımcı olur. Yine diğer testlerde akciğer filmi gibi, kalple ilgili bazı testler, EKG gibi, eko gibi, bunlar da ayırıcı tanı. Yani nefes darlığı neden olan diğer hastalıkları ayırt etmek için kullandığımız testlerdir. Hiç zor değil tanı koymak. Tanı koymak zor değil. Astımla ve kalp yetmezliğiyle çok karışır. Bazen de bu hastalıklarla birlikte olur. Hani az bir kısmında da bu hastalıklar eşlik eder.
Evet.
O yüzden hastaya göre tedavi vermek bizim için önemli hale gelir.
Bir de şeyi tanımlayabilir misiniz? Nasıl bir his bu nefes darlığı?
Valla hocam ben bu konuda en çok şeyi seviyorum. Rahmetli Müşfik Kenter'in yıllar önce yaptığı bir radyo spotu vardı. Onu çok seviyorum. O orada ne der? Der ki hadi hep beraber şimdi bir derin nefes alalım. Alalım. Bir kısmını verelim ama hepsini değil. Şimdi burada duralım, tekrar nefes alalım. Bir kısmını verelim, hepsini değil. Burada duralım, nefes almaya çalışalım ve alamadığımızı hissedelim. İşte amfizem böyle bir şeydir. Akciğerdeki o parankim, yani akciğerlerimizin hava keseleri etkilendiğinde içeri giren havanın orada kalması, dışarı çıkamaması bize bu nefes almada kısıtlılık duygusu yaratır. Çok güzel bir radyo spotudur. Hatırlatmak istedim tekrar.
Çok güzel tanımlar gerçekten ve siz de çok güzel anlattınız sevgili Nurdan Hocam. Bir de en çok merak edilen noktalardan bir tanesi, tamam koah diye bir hastalık var, belirtileri bunlar, tanı kondu. Bu hastalık olduğu gibi kalır mı? Yoksa giderek ilerler mi? Hastalarımız hep merak ederler, ben daha mı kötü olacağım? Ne yapmalıyım gibi. Bu ilerleyici olup olmadığı konusunda bizlere bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Tabii hocam, hastalığın ilerleyici karakteri, slide alalım. Hastalığın ilerleyici karakteri bilinir. Buna engel olan tek şey vardır. O da zamanında erken yaşlarda sigaranın terk edilmesidir. Sigarayı başlamış olabilirsiniz ama zamanında terk ederseniz yarattığı hasarı geri döndürmeniz mümkün. Ama onun ötesinde hastalık, eğer hiç bunu düşünmezseniz ve sigara içmeye devam ederseniz ki bıraksanız bile bir süre sonra hastalık yavaş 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 ilerliyor. Ve bu ilerlemeyi siz ilk dönemlerde hiç hissetmiyorsunuz. Ama ne zaman ki 60'lı yaşlara geldiniz, o zaman artık evden çıkmayı çok canınız istemiyor. Çünkü yürümek size ızdırap veriyor. Bu bir süre sonra depresyona yol açıyor. Fiziksel aktiviteniz kısıtlandığı için başka hastalıkları davet ediyor. Şeker gibi, kalp gibi. Dolayısıyla bu filmde, bu slaytta gördüğünüz gibi gencecik yaşta başladığınız sigara sizi 70'li 60'lı yaşlarda kötü bir şekilde vurabiliyor. Onun için de biz bunu hep böyle anlatırız öğrencilerimize de. Sigarayı 40 yaşlarında başlayanlar 60'lı yaşlarda koah oluyorlar.
Ve ilerliyor KOAH gerçekten.
Evet, ne yazık ki. O halde hastalarımıza önerebileceğimiz bazı şeyler var ilerlemesini engellemek adına. Nasıl bir yönetim planı yapılıyor KOAH'lı hastalara ve özellikle yaşamlarını sürdürürken neler öneriyorsunuz? Onları da konuşalım. Sonra COVID'e geçeceğiz.
Evet. KOAH dediğimiz gibi hava yollarının darlığıyla seyreden bir hastalık ve buna neden olan en bilinen şey sigara. O halde sigaradan uzak kalmak başından beri söylüyoruz, birinci koşul ve bırakmak, uzak kalamadıysanız, başladıysanız da geç değil onu bırakmak için. Bunun için çok uzun zamandır Türkiye'de önemli adımlar atıldı. Bu adımlardan yararlanmanız mümkün. Sağlık Bakanlığı'nın attığı adımlardan yararlanmanız mümkün. Beslenme aynı şekilde önemli. Bunun için devletin toplumun genel yaşam koşullarını iyileştirmesine yönelik önlemler alması lazım. Yoksulluk bu hastalıkta önemli bir risk faktörü. En çok hastalık yoksullara dokunuyor, onların yaşamlarını etkiliyor. Yine egzersiz çok önemli. Egzersiz sizin dışarıda aktif olmanız, yürüyen bir insan olmanız sizin yaşamınızı uzatıyor ve KOAH'la mücadelenizi de olumlu yönde etkiliyor. Tüm bunlara rağmen KOAH olduysanız ilaçlar var. İlaçları kullanmanız ama doğru ve düzgün teknikle, çünkü bizimkiler hap değil maalesef.
Evet.
Onları doğru ve düzgün teknikle kullandığınızda hastalığınızı yönetebiliyorsunuz.
Çok,
Bu noktada bizler onlara yardımcı oluyoruz hastalarımıza.
çok güzel yapılacak bir dolu şey var. Şimdi gelelim en çok merak edilen konulardan birine, COVID ve KOAH ilişkisi ve birlikteliği. Bu pandemi başladığından beri hep bazı kronik hastalıkların önemli risk oluşturduğu, bu kronik hastalıkları taşıyan kişilerin COVID'i daha ağır geçirdikleri gibi bilgiler edindik, duyuyor, okuyoruz. Acaba KOAH da bu kronik hastalıklardan biri mi? KOAH da COVID'in daha kötü, daha ağır geçmesi için bir risk oluşturuyor mu?
Doğru, akciğer hastalığı olunca KOAH'lılarımıza hemen bir dikkat çektik ilk başta. Çünkü dedik ki KOAH akciğer hastalıklarının başında geliyor ve COVID bu hastalarımızda kötü seyrediyor olabilir. Ayrıca bu hastalarımızın COVID geçirme riski fazla olabilir. Ama zaman içerisinde çok bilgi edindik bu 6 ay içerisinde ve şunu gördük. KOAH, COVID hastaları arasında en sık görülen hastalıklar içerisinde yer alıyor. Doğru, ilk 10 hastalıkta yer alıyor ama hemen birinci sırada değil, 6. sırada. Birinci sırada yer alan hastalık hipertansiyon, kardiyovasküler hastalıklar.
Bunlar daha çok eşlik ediyor COVID'li hastalara ama KOAH da eşlikçiler arasında yer alıyor.
Hı hı hı.
Peki eğer bir hastada COVID varsa, KOAH da varsa aynı hastada acaba COVID daha mı kötü seyrediyor? Bir diğer soru da budur bununla ilgili olarak ve bu konuda kötü haber vereceğim.
Hı hı. Hı hı.
Evet, KOAH bu hastalarımızda COVID'in kötü seyretmesine neden oluyor ve kötü seyretme riskini, ölüm riskini 5 kat kadar arttırıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla KOAH'lı hastalarımıza söylediğimiz şey maske, mesafe, hijyen kuralına onların da çok daha fazla riayet etmeleri, önemsemeleri, işte düğün, dernek, asker uğurlama, toplu yerlerde bulunma, bunlar yok, olmamalı. Ama öte yandan da yani hastalanırlarsa doktora gelmeleri de gerekir. Çünkü onlara biz yardımcı olabiliriz. Bazen kendileri beceremeyebilirler evde tedavilerini.
Hı hı. Tam da bu noktada onu ben soracaktım. Evet, COVID'den çekinmeleri gerekiyor ve dikkat etmeleri gerekiyor. Ama bu kronik bir hastalık ve düzenli kontrolleri olması lazım.
Evet.
Hastaneye gelmekten çekinsinler mi? Kontrollerine gelsinler mi? Ya da sadece kötü olunca mı? Şikayetler artınca mı gelsinler? Çünkü çok korkuyorlar insanlar hastanelere gelmekten bu dönemde.
Doğru, haklılar da. Yani ben de annemi babamı uzak tutmaya çalışıyorum hastanelerden.
Hı hı. Hı hı.
Slide alalım. Ama öte yandan KOAH da şöyle bir hastalık. Zaman zaman kötüleşiyor, atağa giriyor hastalarımız ve o zaman bazen solunum yetmezliği oluşuyor ve hastaneye yatmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi evde yeterli tertibatı olmayan bir hastanın evde kendi başına bakması mümkün olmaz.
Hı hı.
O yüzden böyle durumlarda uygun hastanelere başvurmaları uygun olur. Biz ne yaptık bu dönemde, bu 6 ayda? Telefonla yüz yüze çoğu hastamızın işte laptopu, tableti falan olmayabiliyor ama telefon oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Telefonla konuşup bir hasta yakını vasıtasıyla iyice anladığından emin olup onları yönlendirme yaptım ben bu dönemde.
Hı hı.
Yani pek çok doktor böyle yaptı.
Çok güzel. Hı
Hatta bu bütün dünyada trend oldu. Buna telemedicine denmeye başladı. Teletıp denmeye başladı.
hı.
Teletıpla bir miktar daha birlikte olacağız gibi duruyor. Yani bu iş hayatımıza girecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Hatta daha yoğun biçimde.
Hı hı. Çok teşekkürler. Çok güzel bilgiler oldu ve dinleyenlerin de ben çok yararlandığını tahmin ediyorum. Soruları alacağız ama soruları almadan önce eminim sizin hep projelerden alışık olduğunuz bir son mesajları vermek istersiniz ve vereceğiniz mesajlar, haberler vardır. Onları alıp ondan sonra da izleyicilerimizden gelen sorulara bakalım.
Sağ olun hocam. O zaman çok hızlıca söyleyeyim. Vakit az kaldı sanıyorum.
Evet. Evet.
Şöyle her sene Dünya KOAH Günü yaparız. KOAH'ın farkındalığını arttırmak için bu sene de 18 Kasım'da yapacağız. Bekliyoruz. Halk aktivitelerimiz de olacak.
Basın bildirilerimiz olacak.
Hı hı.
Bakın bu görüntüler canlı yüz yüze yaptığımız Dünya KOAH günlerinden görüntüler. Çok da güzel oluyordu. İnşallah o günlere geri döneceğiz. Fazla uzamayacak bu Covid diye umuyorum. Yine kitapçıklarımız var. Toraks Derneği'nin sayfasında bulabilecekleri. Yine videolarımız var. Sizinle de yapmıştık daha önce astımla ortaklaşa.
Evet. Evet.
Bu videolarımızdan yararlanmaları mümkün ve yine halk sayfamızdan genel soruların için yararlanmaları mümkün. Yani Toraks Derneği'ni takip etmelerini şiddetle öneriyorum. Kendilerini davet ediyorum bizi izlemeye devam etmelerini.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Nurdan Hoca.
Ben teşekkür ediyorum.
Bazı sorular var izleyenlerden gelen.
Buyurun.
Onlardan ben size vaktimiz müsaade ettiği sürece yöneltmek istiyorum. KOAH'la ilgili sorular var ama ben biraz daha COVID'le ilgili olanları seçtim. Covid KOAH'a sebep oluyor mu? Veya altta yatan KOAH'ın ortaya çıkmasına sebep olur mu diye sormuş bir izleyicimiz. Aslında bu konuda konuştunuz ama belki şu altta yatan KOAH'ın ortaya çıkması noktasına bir yanıt verebiliriz.
Şöyle, Covid geçirmiş hastalarda daha sonra hava yollarında daralma gördüğümüz hastalar oldu gerçekten.
Hı hı.
Daha önce teşhis almadığı halde Covid geçirdikten sonra kalan nefes darlığı nedeniyle gelip incelenen hastalarda KOAH teşhisi koyduğum oldu.
Hı hı.
Bu hatta bana başka viral enfeksiyonları düşündürttü. Dolayısıyla bir ilişki kurulabilir. Sonrasında nefes darlığı kaldıysa eğer acaba böyle bir şey var mı diye doktora başvurmalarını önemserim ve öneririm.
Önemli. Tamam. Bir başka izleyicimiz de koah hastasıyım. Zatürre aşısı oldum. Olmam ne gibi olumlu etkilere yol açmış olabilir pandemiyi de düşünerek diyor ve grip aşısını da sormak isterim diye eklemiş.
Peki. Güzel soru, bu önemli. Zatürre aşısı koah hastalarımızın olması gerekiyor. Bu gerekli. İyi ki olmuş. Bu şundan koruyor.
Hı hı.
Bir zatürre nedeniyle gerçekleşebilecek ölümden koruyor. Zatürrenin kötü ilerlemesinden koruyor KOAH'lı hastamızı. Onun için lazım.
Hı hı. Ama bu normal bilinen zatürre değil mi?
Peki diğer soru?
Covid'le olandan şu an için bahsetmiyoruz.
Değil. Değil, hayır.
Evet.
Normal bilinen zatürre. Ama neden Covid döneminde zatürre aşısını ve grip aşısını önemsiyoruz?
Hı hı.
Çünkü Covid'le birlikte bir de onlar başımıza gelirse biri zaten çok kötü seyrediyor.
Hı hı.
Bir de bakteriyel zatürreyle mi uğraşalım? Bir de grip zatürresiyle mi uğraşalım, değil mi? Bunları engelleyelim diye bu aşıları biz öneriyoruz.
Hı hı.
Grip aşısını da öneriyoruz. Özellikle yaşlılara ve altta yatan koah gibi akciğer hastalığı olanlara öneriyoruz.
Hastalığı olan. Peki. Bir de şöyle bir soru var.
Nebulizatör denilen cihaz kullanıyorum demiş izleyicimiz. Hani diğer izleyiciler için açalım. Bazı ilaçlar içine konup buhar şeklinde solunum yoluyla alınmasını sağlayan ilaçlar, nebulizatörler ki bizim koah astım hastalarımız kullanırlar. Pandemide bunların sakıncalı olduğuna dair bir şeyler duydum. Doğru mudur diye soruyorlar.
Şimdi doğru, o önemli. Nebulizatörü diğer insanların yanında uygulamak, kapalı küçük bir odada kullanmak. Eğer o kişi, uygulayan kişi COVID ise o durumda o virüsü her yere yayabilir. Bu aynı zamanda diğer cihazlar için de geçerli.
Hı hı.
O yüzden yanında o kişiye hizmet eden, o kişinin bakımını veren kişinin COVID olma olasılığını arttırır. Bu aynı şekilde bir hastane odasındaysa o hastane odasına giren çıkan bütün ekip COVID olabilir.
Hı hı.
Onun için biz ne yapıyoruz? Kişinin COVID olmadığını gösterene kadar bu cihazlardan uzak duruyoruz.
Hı hı.
Gösterdik, negatif. O zaman eğer hastanın kliniği buna şartsa bunu kullanırız. Ama bakın çok dikkatli. Kişi tek başına yaşıyor. Evinde nebulizatörü var. Başka giren çıkan yok. Kullansın cihazını.
Kullanabilir.
Tabii.
Çok güzel. Son bir soru var benim elimde. Oksijen cihazı kullanıyorum evimde diyor. Yine pandemide bir sakıncası var mı diye sormuş.
Yok tabii ki. Oksijen cihazlarımızın hayatı uzattığını, ömrü uzattığını biliyoruz.
Hı
Doğru şekilde kullanılmaları gerekir.
hı.
Evde oksijen cihazlarını kullanmalarında hiçbir zarar yok. İnhaler ilaçlarını kullanmalarında hiçbir zarar yok. Bizim ancak COVID olursa o kişiye bazı önlemleri üstüne ekliyoruz. Mesela maske takıyoruz üstüne.
Hı hı.
Hastayı eğer yatırdıysak o zaman maskeyle bütün hastaları korumaya, kendimizi de korumaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama evde kullansınlar.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, Profesör Doktor Nurdan Köktürk'le pandemi ve KOAH'ı konuştuk. Çok değerli bilgiler edindik. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar yeni bir bölümümüzle devam edeceğiz. Tekrar hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Saygı ve sevgiler sunuyorum efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum sevgili Dilşat Hocama. Sağ olsunlar böyle güzel bir oturum şansı tanıdıkları için. Ben de herkesin bayramını yeniden kutluyorum.
Teşekkür ederim.